Maalesef iki dakika geç kaldınız canım.
Yedi dakikadır kapıyı çalıyorum, açmıyorsunuz hanımefendiciğim.
Cimri cimri konuşarak hatanızı affettiremezsiniz yavrum. Geç kaldınız. Para vermiyorum. Hatta şu anda hemen sizin restoranı arıyorum. Bu ne biçim eleman diye.
Bu yaptığın Orçun'a iyilik değil kötülük.
Onun iyiliğini anası bilir kızım. Ayrıca sana ne? Oğlan benim, kötülük benim. Ya sen gene nereden pırtladın ya?
Ton balıklı pizzadan anlamalıydık. Dik boya balık yemez.
Sana ne benim yediğimden içti? Dipoya mı? Saygısız!
Bak, kırmızı et öfkesi. Hayvan kesilirken ortaya çıkan negatif elektrik bünyede birikmiş.
Ay hiç de negatif elektriğim yok. Keyfim gayet yerinde. <laughs> Ne oldu? İki kere geç kaldın. Üçüncüde pizzacı kariyerin sona eriyor sanırım oğluma. <laughs>
Entrikaların başarılı olunca gülme, çirkinleşiyorsun.
Ay sen varken çirkinlik bana düşmez gülüm. Eline su dökemeyiz.
Çatışmayı yükseltme. Sonunda sen kaybedersin.
Sonunu düşünen kahraman olamaz. Hodri meydan. <laughs> Eylemlerim devam edecek.
Giderim Orçun.
Gir eve Orçun.
Burası iyi ya. Oturalım işte burada. Kız olsaydım ne güzel detoks oldum, cildim güzelleşecek diye sevinirdim ama erkek olunca bağırsak bozulmasının hiçbir avantajı yok.
Ah canım. Şimdi ekşi elmaya kahve serpip getirir yediririm ben paşama. Değil mi? Ay bugün de işe gitmezsin artık. Evde dinlenirsin geçer.
Saat dokuz. Herkes niye bu kadar erken çıktı?
Hmm, hava erken kararıyor malum. Ee, gün ışığından maksimum yararlanma amaçlı.
Kim o?
Ee, kapıcıdır oğlum. Oğlum açma, kapıcıdır bir şeydir. Neden açıyorsun oğlum ya?
Anne bizim apartmanda kapıcı yok.
Evet.
Kapıcı geldi, bir şey lazım mı?
Evet. Huzur.
Orçun saat on iki, neden hala evdesin?
Ne? Hayır, saat dokuz. Hatta cep telefonumun saatine de baktım. Kesin ve net dokuz.
Ya sen doğru saati biliyorsun ve otuz derece doğu meridyeni toptan yanılıyor ya da biri sen işe geç kal diye saatleri değiştirmiş Orçun.
E, uykunu aldın işte. Aa. Senin vücudun normalden fazla melatonin salgılıyor oğlum benim. Aile işinde çalışman lazım. Anneler en iyisini bilir.
Of, zaten gidemezdim ki sindirim sistemim de bana kazık attı. Genler çalışmaya müsait değil arkadaş. Dayım, ben, hala baksana.
Doğuştan patronsun paşam benim. O kötü pizzalardan oldu belli bir şey. Artık ne koyuyorlarsa içine.
Belki müsil koyuyorlardır.
Anne?
Aa, aa. Aa! Gitmiş ilaç dolabını karıştırmış ya. Her ilaç var ki bizde. Uyku ilacı da var. <laughs> Ben ilaç veriyorum diye mi Orçun günde on dört saat uyuyor? Hayır, Allah'ın bir hikmeti. Ben mi uyutuyorum?
Onu uyutabilirsin ama beni uyutamazsın. Orçun mutfak tezgahının üstündeydi, kapağı açıktı.
Ben alıyorum onu kızım, ben arada ben detoks yapıyorum ya.
Çırpınma. Seyretmesi bile acıklı.
Anne bu yapılır mı ya? İçim dışıma çıktı benim arkadaş.
Orçun bu evde kalmanı tehlikeli buluyorum.
Ben senin kalmanı daha tehlikeli buluyorum esas. Senin açından.
Anne gerçekten ölçüyü biraz kaçırmışsın.
Hayır oğlum, yarım kaşık koydum çayına ya. Bak geçti bile.
Uhu.
Aa, sen onu demedin. Ama, ama oğlum ben sana kıyamam ki yani öyle ağır işlerde. Sen beyaz yakalı doğdun çocuğum benim. Bizim ailenin oğlu pizza dağıtamaz. Ancak pizzacı açar, patron olur. Hayır, Nur Hayat yengengiller görse ne der?
Ya Nurhayat yengem Güller'in psikopat abisi kafasında bardak kırınca utanmıyor da ben pizza dağıtınca mı utanacağım ya?
Orçun kendi kararlarını kendi verebilir.
Veremez. Onun kararlarını da ben veririm. Bu çatı altında yaşıyorsa bizim kurallarımıza uyacak.
O zaman bu çatı altında yaşamayacağım demek ki.
Ne?
Eylem o arkadaşının evinde yer var mı?
Her zaman.
Hangi ev? Ha? Orçun. Oğlum. Ne oluyor? Ha? Orçun. Allah Allah. Ne, ne, ne yapıyorsun oğlum?
Evi terk ediyorum.
Yok yok annem ya. Bir de ananı bırakıp nereye gidiyorsun benim yavrum, benim paşam? Yılan. Ah ben biliyorum yılan. Ay ben bunları hiç hak etmiyorum ya. Hiç.
Bence biraz hak ediyorsun.
Vallahi senin ağzını gözünü. Dur, dur. Allah aşkına bir şunu saçına bir dalak.
Eylemle mi gitti? Başka kız yok yani.
Ay keşke olsa, keşke. Oğlumu işleye işleye benden aldı. <laughs> Çipil suratlı, tekinsiz. Ay iyi ki geldin Nurhat'ım ya. Nasıl destek oldun bana canım.
Aşk olsun ablam. Bırakır mıyım? Sen iste sabaha kadar otururum.
İyi akşamlar gençler.
Ayakta kalmayın.
Maşallah çok güzel çalıyorlar. <laughs> E, tabii insanın istidadı olunca, değil mi? Maşallah çok, ben severim gitar. Orçun oğlum nasılsın?
Bombayım.
<laughs>
Kötü olmamamı mı istiyordun anlamadım ki.
Anneciğin seni özlüyor oğluşum.
Dört saat oldu daha.
Sen bir karışmasana kızım ya.
Eylemle böyle konuşma lütfen.
Halbuki ben o kadar arkadaş tipte bir anneyim ki gerçekten. Misal ben gitar severim, dinlerim yani. Ee, daha ziyade e, ismen şeydin Eric Clapton, e, Jimi Hendrix. Yani ben bunları dinlerim, severim yani.
Eline kopya mı yazdın?
Hendrix'in sesiyle burnunu sildi demin Hendrik oradan.
Oğlum Orçun lütfen işinden ayrıl. Bak bu eylemle de artık işte arada sırada telefonda konuşursunuz. Ne bileyim ben mail atarsınız birbirinize. Yani böyle her dakika içli dışlı olmaz evladım. İlişkinizi eskitmeyin ya.
Anne. Biz iyiyiz. İşi bırakmam. Ama eylemi ölsem bırakmam.
Eylem! Orçun! Ah Gülistan, ah Gülistan. Sen yollara düşüp gece gece ya. Ah Gülistan, Gülistan. Kalbi akmak, yüzü gülpembe Gülistan. Sen alemi ne sandın? Alem seni hep kandırır Gülistan. Bir gül bahçesi gibi bülbüller sana hayran Gülistan, Gülistan. Ne oluyor oğlum be ya?
Hemen sigorta iste.
İki gün oldu. Deneme devresi falan dediler ama.
Yok ya. Meydanı kodamanlara bırakmayacağız. Bizim emeğimiz olmadan onlar bir hiç.
Vay anasını. Okey.
Aa, servis var mı buraya?
Yo, yürüyerek dört dakika.
Fark etmez. Servis olmadan çalışmam diyeceksin. İş yerinde spor salonu var mı?
Pizzacıda. Zaten altı metrekare yer.
Sağlık için spor şart. Sen iste, daha fazlasını iste. Aa, mesela kostüm sponsoru falan iste ya.
Ee?
Kovulduk arkadaş. O emir salağının ipiyle kuyuya inen de kabahat. Neymiş, her şeye isteyecekmişim. Emekçi olmadan orası dönmezmiş. E ben bunu biliyorum da patron bilmiyor.
Artık kısmet. Ay, e, hayırlısı oğlum. Ay!
Ne?
Eylemciyim. Şeyin, bebek çok enteresan.
Enteresan. Kalaşnikov çıkmadı bavulun içinden. Bebek işte.
Tabii.
Çocukluğumdan beri her yere taşırım.
Çok güzel. Kıyamam. <laughs> Adı ne?
Bebek.
Tabii, tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.